ANTALYASPOR forvet hattına takviye yaptı. Antalya temsilcisi Enzo Crivelli'yi bir yıllığına kiraladı.
Bir sene kiralık satın alma opsiyonuyla
Un an
ANTALYASPOR Enzo Crivelli için imza töreni düzenledi. Atilla Vehbi Konuk Tesislerinde gerçekleştirilen törende Crivelli kendisini kırmızı beyazlı renklere bağlayan imzayı attı. İmza törenine katılan ANTALYASPOR Yönetim Kurulu üyesi Aytaç Altay, satın alma opsiyonuyla kiraladıkları Crivelli'nin takıma hayırlı olmasını diledi.
Crivelli ile beraber ANTALYASPOR olarak on ikinci transferimizi tamamlamış bulunuyoruz.
avec Crivelli, c'est notre douzième transfert et on complète euh, notre session de transfert pour cette année, le mercato.
Kendisi bir sene kiralık satın alma opsiyonuyla Başakşehir'den kiralamış bulunmaktayız.
Euh, un an, on, on l'a pris en location avec un an optionnel de supplémentaire,
Satın alma opsiyonu bulunmaktadır.
avec l'option de, de l'achat.
Umarım hem Crivelli için hem Antalya için hayırlısı neyse o olur.
J'espère que pour Enzo et pour Antalya, ça sera le meilleur.
Takımın başarısı için mücadele edeceklerini belirten Crivelli, Antalyaspor'un ligi en iyi sırada bitirmesi için elinden gelen katkıyı sunmak istediğini ifade etti.
Moi aussi, avoir des, des bonnes performances pour l'équipe, pour être.
Burada olmaktan çok mutluyum. İnşallah iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum. Ben de hem kişisel hem de kolektif olarak takıma, takım başarısı için mücadele edeceğiz. Her iki şekilde de başarılı olmayı diliyorum. Elimden geldiğince takıma yardımcı olup ligi en iyi sırada bitirmek için verebileceğim maksimum katkıyı sağlamak istiyorum takımıma.